Selamlar arkadaşlar. <clears throat> Doğan benim benim antrenör istemedi olsun. Daha fazla arkadaş olarak görürdü beni. O yüzden yani ben lazımdı biraz daha disiplinli olayım. Ama çalıştık, iyi çalıştık. Son haftada Davut Koç'un yanında mükemmel motivasyon aldım. Mükemmel beni coşturdu. Yani ben maça girmek yüzde yüz hazırdım. Yüzde yüz hazırdım. Maça gireyim. Neyse, gittik geri İstanbul'a. Birkaç tane arkadaşlarımın yanına. Yani ben bir video yapıyorum, tamam mı? Yani o kişiler için ki beni engellediler, e, gideyim bu maça. Onlar da hakkını, hakkını helal etsinler. E, anlıyorum ki onlar beni sevdiklerinden dolayı istemediler bunu. Neyse, ertesi gün gittik. Gittik güya kondisyonumu ölçecekler. Bakacaklar ne yapabilirim. Sonra oturduk, kahve içtik. Diğer boks antrenörler vardı orada. Anlattılar kendilerine olayları. Yok, din kavgasından başladı bu olay ve Fatih'te olacak bu maç. Ve daha önce başka yerlerde teklif ettik ve gelmediler. Ve dediler ki bu husus, bu hususi seni Fatih, Fatih'te isteyeceksin. Çünkü bunlar sana saldıracaklar, maldıracaklar. Ee, o şekilde senin çocuk, çocukların var, çocukların var. Seni linçleyecekler. O an o benim psikolojimi e, bozuldu. Zaten geldim geleli yok kondisyonun yok, yok şeyin yok. Ondan sonra deyince linçleneceksin, linçleneceksin, tamam mı? Ee, işte bu dinciler çocuğa verirler tabanca, tabancayla da vurudurlar. Yani birçok korku korku şeyler anlatıyorlardı bunlar orada. Hepsi de aynı şeyi söylüyordu. Hepsi de aynı şeyi söylüyordu. Yani kumpastır, kumpastır, kumpastır. Gitme sakın, gitme sakın. Yazdığım şeylere de YouTube'da da kaç kişi de bana yazdı sakın gitme, sakın gitme. Çünkü resmen kumpastır. Öyle deyinceler ve deyinceler önemli olan nedir? Önemli olan senin fanlarının senin için hakkında düşünceleri mi? Önemli olan o mu? Yoksa önemli olan senin çocukların babasız kalmaktır.
Gittik, ormanlara gittik. Ormanlarda saatlerce konuştular bana, saatlerce nasihat ettiler bana. Saatlerce, saatlerce dediler bana e, işte sen bırak bu kahraman iş, bırak, bırak bu kahraman işliğini, bırak bu şeyi. Sen git, sen git çocukların yanına, sen git işine gücüne bak. Sen git işine gücüne bak. Ama ne bilsinler ki benim çocuklarım da beni kahraman olarak görüyor. Ne bilsinler? Ne, nereden bilsinler? Ben hayattan hiçbir şeyden korkmadım. Hiçbir şeyden korkmadım. Tuttular, tuttular. İyice, iyice beni şey ettiler ve kim bu maçımı iste, istediyse olsun onları düşman olarak gördüler. O yüzden yani sanki onlar benim iyiliğimi istemiyorlar. Onlar benim kötülüğümü istiyorlar. Bu yüzden yani Doğan'dan biraz soğuyordum. Çünkü dinliyordum kendilerini, dinliyordum kendilerini. Tamam, mantıklı konuşuyorlardı. Mantıklı konuşuyorlardı. Mantıklı konuşuyorlardı ama ben daha önce dedim. Ben daha önce dedim yani on yıl as, yani ben ben on yıl aslan gibi yaşayayım. Yani yaşayayım. yüz, yüz yıl koyun gibi yaşayacağıma on yıl aslan gibi yaşayayım. Benim hep bütün bütün prensibim, bütün her şeyim onun üstündeydi. Benim bütün her şeyim onun üstündeydi. Maçtan sonra özür dileyecektim. Ne olsa olsa o kazansa ya ben kazansam özür dileyecektim. Küfürlerim için. Çünkü aniydi. Benim küfürlerim aniydi. Ee, psikolojik ben en zayıf zamanlarımdı. En zayıf zamanlarımdı psikolojik ben. Ve o an açıldım ve tüm Müslümanlara da yani o anda da yani farkında bile değildim. Ne kadar çok saygısızlık yaptığımı farkında bile değildim. Umarım, umarım affedebilirsiniz beni.
Umarım affedebilirsiniz beni. Biliyorsunuz ki kendi seçtiğim mekanların, mekanlara da çağırdım kendini. Yani korksaydım niye çağırırdım kendini? De, niye derdim gene gel bu gece? Niye derdim gel bu gece? Madem niyetim yoktu maç yapayım. Arkadaşlar bana çok iyi davrandılar ve bir sürü senaryolar söylediler bana. Bir sürü senaryolar söylediler bana. Neler olabilir? En kötü senaryoları ve yönetildim. Yönetildim. Yönettiler beni. Yönettiler beni. Bilmiyorum yani belki daha belki bel, belki de hayatımı kurtardı. Bilmiyorum. Belki de hayatımı kurtardı. Ben yine, yani yine de seviyorum kendini ama onların yüzünden şimdi inanılmaz derece acı çekiyorum. Yani inanılmaz derece acı, acı çekiyorum. Nasıl bir acıdır bu biliyor musun? Te- tecavüz olmak gibi bir acıdır bu. Ama vücuduma biri tecavüz etmedi. Benim ruhuma biri tecavüz etti. Ruhum, ruhuma tecavüz ettiler. Ruhuma tecavüz ettiler ve bedensel tecavüzden bile daha beterdir bu. Kendimi öyle hissediyorum. Linçleniyorum ve hak veriyorum herkese. Hak veriyorum herkese. Herkese hak veriyorum. Benim linçlendiğim için herkese hak veriyorum. Çünkü hak ediyorum. Ben de en başta suçum vardı ve suçumu kabul ederdim. Ve defalarca zaten özür dilediydim suçumdan dolayı. Bizde küfürler biraz daha relaxtır. Benim geldiğim yerde küfür etmek birazcık daha relaxtır. Anladım ki Türkiye'de çok daha ciddidir küfür etmek. Biraz kültür farkımız da vardır. Yani onu da kabullenin. Onu da kabullenin. Biraz da kültür farkı vardır. Benim konuşma tarzım bazen ciddi olacağıma komik çıkıyor. Bazen komik olacağıma ciddi çıkıyor. Yani bazen anlaşılan, yani de, tam derdimi anlatamıyorum. Ben her zaman derim, kavgadan kaçmak daha büyük cesaret ister. Çünkü kavga kolaydır. Kavgaya girmek çok kolaydır ve gerçekten benim benim kaçmam en zor yaptığım bir şeydi. En zor yaptığım bir şeydi. Ve içim yana yana. İçim yana yana. Yani o kötü senaryoları anlattılar Fatih'te. O an çok gerçek gibi geldi bana. O an çok gerçek gibi geldi bana. Deyin ister, isterseniz size bırakıyorum. İsterseniz YouTube'u da bırakabilirim. Sosyal medyayı da bırakabilirim. Kaybolup giderim.
Belki de herkes için en iyisi o olur. Belki de herkes için en, en iyisi olur. Bana zor gelir, ilkten zor gelir ama alışırım. Alışırım çünkü bayağı alıştım sosyal medya işini. Sizlerle muhabbet etmeyi bayağı alıştım. Ama diğer türlü de alışabiliriz. Bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Peace out.